İki çıta bölüp getirdiğim bir arım vardı. Gelir gelmez uçuş tahtasını açtım. Yaklaşık 10 veya 15 dakika oldu. Gerçi gelir gelmez açtım, bir tane çıta girdim ama şimdi bir daha açacağım. Arının hareketi bu. Aynen böyle. Geldiğimde de aynen böyleydi. Alias Cross bu. 3 tane transfer girdim. Çıkacak olan Yusuf. Şöyle. Erkekler çıkıyor. Bir tane de Alias Cross'tan tamamen erkek çıtası. Çıkan gözler belli. Bu transferler Nordanay'ın, erkekler Alias Cross'un. Bakalım ne gibi bir arılar çıkacak, nasıl arılar çıkacak bakacağız.